Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bu dersimizde Gimp'te gerçekçi su efekti, baloncuk efekti vermeyi göstereceğim. İlk öncelikle bu dersi yapmamız için şöyle bir kutucuğa ihtiyacımız var. Bu kutucuk yeni başlayanlarda olmayabilir. O yüzden bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim ilk başta. Düzenle, tercihler, araç kutusu ve Show Active Brush, işte bu seçeneği aktif hale getiriyoruz. Aktif hale getirdiğimizde kutu gelecek. Tamam diyoruz. Sonrasında şimdi yeni bir dosya açalım. Resim açalım. Oluşturduk. Şimdi buradan gradyana, yani şu küçük dikdörtgen, bir dikdörtgen uzunlamasına dikdörtgene tıkladığımızda gradyanlar penceresi çıkacak. Bu gradyanlardan bu dersi uygulayabilmek için Horizon 2 gradyanını seçeceğiz. Aşağılarda biraz. Burada. Tam bir kere tıkladığımızda otomatik olarak seçiyor zaten. İkinci olarak da fırçaya gelip fırçaya tıklayıp seçeneklerden fırçadan Gimp'in kendi fırçaları içinde bulunan güneşe benzeyen şu ışık yansımasına benzeyen fırçayı seçiyoruz. Ondan sonra da gradyanımızı seçmiştik. Bu gradyanı boyaya dökmek için, fırça için kullanmak için bu gradyanı <clears throat> burada kullanmak için aktif hale getirmemiz gerekiyor. Aktif hale getirmek için de Use Color from Gradient seçeneğini aktif hale getiriyoruz. Aktif hale geldi. Uzunluğunu falan ellememize gerek yok. Biz fırçayı bize birazcık, neyse böyle iyi. Tamam. Şimdi boyayabiliriz. Sakın umudunuzu kesmeyin, <laughs> dersi kapatmayın. Gerçekçi derim. <laughs> Bunda bir alakası yok. Efekt vereceğiz. Tamam. Şimdi şöyle filtrelerden harita, sonrasında splash diyoruz. Karşımıza böyle bir ekran gelecek. Burada çizdiğimiz şekle göre sayıları girmemiz lazım ki yani koordinatlara göre sayıları giriyoruz. Ona göre efekt veriyor. Yani koordinata göre x koordinatında farklı efekt, işte ne kadar vereceğini buradan belirliyoruz. Ben şunu Böyle biraz daha gerçekçi oldu. Yani sanki cam masaya damlatılmış gibi gerçekten güzel oldu. Gördüğünüz gibi güzel bir hal aldı. Tabii video aslında nettir tahminimce ama gözükmüyor olabilir. Kalitesine bağlı. Tam ekran izlerseniz daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Mantık bu. Genel olarak mantık bu. Gerçekçi efekt yapmak için. Evet, dersimiz aslında kısa bir ders oldu ama bence ortaya çıkan sonuç güzel, kısa ve öz bir şekilde oldu. Tabii bu aralarda fazla kalan kısımları silmek isteyebilirsiniz. Hoş durmuyor olabilir. Bunu silmek için de fırçayı ilk başta bir değiştirmemiz lazım. Normal fırça yapalım. Buradan da öyle yani. Genel olarak başka yapabileceğimiz bir şey. Üzerine yazı yazdırabiliriz. Bunu da part 2'de bir sonraki dersimde zaten göstereceğim. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.